Evet arkadaşlar, natürel çekim. Burada bakıyorsunuz, Pormix yazmış kardeşimiz. Canım benim, merhaba, hoş geldin yakışıklı.
Hoş bulduk abi.
Hangi kuaför canım?
Şık bayan kuaförü abi.
Daha önce sizinkiler Pormix almışlar herhalde. Tekrar almaya geldin canım.
Aynen.
Sen siparişini çıkar canım oradan. Çıkar çıkar, ben seni çekiyorum natürel. Canım sen kaç yaşındasın?
18 abi.
18 yaşındasın. Okula gidiyor musun?
Yok abi, bıraktım.
Ne yapıyorsun salonda genelde? Yani normal kuaförde saç kesimi anlıyor musun?
Yani
Boya?
kesim hariç her şeyi yapıyorum.
Ne yapıyorsun saç boyamada?
Saç boyuyorum. Fön yapıyorum.
Hı.
Maşa yapıyorum.
Maşallah. Okul canım hangi okuldan terk ettin? Yani bıraktın hangi okul?
Lise.
Ya, hangi lise canım?
Mamak'ta.
Bak.
Ticaret Meslek Lisesi.
Hı. Tekrar inşallah okursun. Hı. İsim neydi bu arada canım benim?
Furkan.
Furkancığım seni çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi özellikle benim çekmek istediğim, bakın kardeşimiz burada daha önce Pormix boyayı almışlar. Daha önce sizinkiler Pormix almış, tekrar istedi değil canım benim.
Evet.
Beğendi de bir daha istedi. Sen kendin bu Pormix'in saç bu boyamasına girdin mi?
Girdim.
Beğendin mi canım benim?
Aynen, güzel.
Güzel, beğendin değil canım benim. Evet arkadaşlar, işte bu kardeşimiz, bu genç kardeşimiz, genç nesil efendim Pormix boyayı efendim beğendi ve alıyor. An itibariyle Pormixlemeye devam ediyoruz. Genç nesil artık Pormix kullanacak arkadaşlar. <clears throat> Devam et canım, çekiyorum çekiyorum. Senin gibi yakışıklı birisi çekiyorum. Canım bu videoyu çekiyoruz, yayınlıyoruz. İzle, Facebook'un var değil mi?
Var abi.
Tamam canım. Seni de Facebook'ta canım etiketliyorum yakışıklı.
Olur abi.
Şimdi el sallar mısın yakışıklıcığım? Hadi el salla, kapatıyorum canım benim.